Ama bu sene böyle. Dedik bari arkadaşlarımızı arayalım. Ee, sanal ortamda bu şekilde Öğretmenler Günü'nü kutlayalım. Tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Bir de, bir de
Ee, çiçeğinizi de bütün öğretmenlerimiz adına aldım. Çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Bu arada bir de rahatsızlık geçirmişsiniz. Çok geçmiş olsun. Rabbim inşallah bir daha böyle hastalıklar, şeyler vermesin. Sizleri korusun. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde nice yıllara inşallah hocam.
Amin. Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler. İyiyiz biz de. Burada Milli Eğitim Müdürümüz, Belediye Başkanımız, Eğitim Bir Sen Başkanımız Mustafa Bey var.
Evet.
Öğretmenler Günü.
Ben de e, bu anlamlı özel günde düşünülmek, hatırlanmak güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olun. Ne demek hocam? Biz bu sene Öğretmenler Günü programı yapamadık. Malumunuz koronavirüs salgını nedeniyle. Ee, öğretmenlerimizi, arkadaşlarımızı arayalım ee, istedik.
Evet, evet, evet.
Bu vesileyle de sizi aramış bulunduk. İnşallah
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah önümüzdeki
Ben de tüm öğretmenleriniz, öğretmenlerimizin bu güzel gününü kutluyorum.
İnşallah öğretmenlerimiz önümüzdeki yıllarda öğrencileriyle sıcak eski o, o sınıf ortamına kavuşurlar.
İnşallah. İnşallah biz de onu çok istiyoruz. Bir an önce yüz yüze öğrencilerle göz göze ders işlemeyi inşallah.
Evet. Evet, evet. Hocam e, bu arada e, rahatsızlık geçirmişsiniz. Çok da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Rabbimden şifalar diliyoruz sizlere. Allah.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet, bunun için de düşünmeniz çok güzel. Çok teşekkürler.
Evet.
Tabii, sağ olun.
Rica ederim. Biliyorsunuz dünya dua üzerine kurulu derler büyükler. Biz size canı gönülden dua ediyoruz. Allah acil şifalar versin.
Ay, çok teşekkür ediyoruz. Bakalım.
Rabbim bir daha öyle şeylerle karşılaştırmasın.
Amin.
Sağlık, huzur, sıhhat, afiyet içerisinde nice yıllar inşallah bu görevi yapmak, bu vazifeyi yapmak nasip olur. Huzur içinde, sağlık içerisinde inşallah.
Amin Sayın Kaymakamım. Çok teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için.
Evet.
İnşallah. Çok sağ olun.
Evet, iyi günler diliyoruz. Tekrar Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhabalar, çok teşekkür ederim Sayın Kaymakam. Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz buradayız şimdi Milli Eğitim Müdürümüz, Belediye Başkan Vekilimiz, ondan sonra Eğitim Bir Sen Başkanımız Mustafa Bey. Hepsinin çok selamları var. Hepsi Öğretmenler Gününüzü kutluyor. Ee,
Teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
evet, bugün biz böyle tabii bu sene Öğretmenler Günü programı yapamadık. Dedik öğretmenlerimizi arayalım, telefonla e, şey yapalım, günlerini kutlayalım dedik.
Yaptınız, çok teşekkür ederim.
İnşallah önümüzdeki yıllarda böyle koronasız, güzel, eskisi gibi sıcak Öğretmenler Günü kutlarız.